X3 eğitim sistemindeki seçmeli ders sorularıyla devam edelim. Okulda dağıtılan formlara göre öğrenciler seçmeli dersin ya birini ya ikisini de seçecek. Üçüncü ihtimal ise kararsızlık. Ankara'nın Pursaklar ilçesinde ortaya çıkan formla gelen sorular var sırada.
Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamber'in hayatı seçmeli ders olarak müfredata girdi. Ama kağıt üstünde seçmeli ders olsa da pratikte zorunlu ders etkisi yarattı. Ankara Pursaklar İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü yeni eğitim sistemiyle ilgili planlama yapılacak dedi, ilçedeki okullara form dağıttı. O formda öğrencilerin seçeneklerden birini işaretlemesi isteniyor. İşte tartışmanın fitilini de seçenekler ateşledi. Öğrencilere 3 şık sunuluyor. Derslerden birini ya da her ikisini de seçme tercihi var. Bir de kararsızım seçeneği var. Ama seçmek istemiyorum seçeneği yok. Ayrıca formlarda öğrencinin ve velisinin adı da yer alıyor. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü endişelere karşı uygulamanın öğretmen ihtiyacını saptamak için yapıldığını belirtmekle yetiniyor.